Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Burak'ı Sivit'ten en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Burak'ı küçük sırlar, kara sevda, çalı kuşu ve birçok dizilerde ve filmlerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Şimdilerde kuruluş Osman dizisinde rol alıyor. Biz de sizler için Bakır sügütün en güzel ve en azal karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.